Sayın Başkanım, öncelikle bu hareketinden dolayı mevkidaşım Faruk Bey'i kınıyorum. Bakın burayı çok gerdi. Burada çok demokratik bir hak sergilenecekti ve konuşmasının içeriğine istedikleri kadar muhalefet edebilirlerdi. Demokrasi bir tahammül rejimi. Demokrasi muhalefetten gelecek en yoğun eleştirilere bile tahammül edebilmektir. Ama bu demokrasiyi siz sindiremiyorsanız bugün burada bir kartonete bile karşı geliyorsunuz. Ve burada bir provokasyon oluyor. Biz buna sanki 1878 yıllarına gittik yani. İstibdat rejimine gittik. Ve bunun için şunu söylüyoruz. Kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet diyoruz. Yani burada bu meclisi bu kadar germeye gerek yok. İkinci bir olay daha var Sayın Başkanım.
Bir saniye arkadaşlar, lütfen.
Sayın Başkanım Bakın.
Evet.
Bu meclisimize yakışmayan bir ortam gördük. Bu ortamı yaratanların bu konuda Taylan arkadaşımızdan bir, özür dilemesi lazım. İki, burada biz bugüne kadar çok ağır bir kelimeyi bir meclis üyesinden ben şahsen hiç duymadım. Bir meclis üyesi arkadaşımız geldi burada çok ağır bir ifade kullandı. Benim terbiyem müsaade etmiyor buna. Çıkacak burada bizlerden özür dileyecek. Hatta meclisten özür dileyecek. İkinci bir konu daha var. Ayıptır ya. Gelip de bir konuşmacının bilgisayarına yumruk atmak ne demek ya? Ve bu bilgisayar kırıldı. Ayıp. Biz bunu burada 3,5 senedir görmedik. Lütfen meclisten bu arkadaşımız burada gelsin özür dilesin.
İbrahim, sizi buyurun.
Başkanım, başkanım.
Bir saniye.
Bu özrü duymak istiyoruz.
Bir saniye.
Bakın çok ağır bir kelime edildi burada. Bir meclis üyesi bir meclis üyesine böyle davran, böyle konuşamaz.